Günaydın. Bugün çok güzel bir vlog çekeceğim size. Şu anda arabadayız, kızlardayız. <laughs> Bir anda dahil ettim sizi.
Vloga selam söyleyin.
Evet, şimdi otele gideceğiz. Yani gerçi İzmir'e gidiyoruz önce, evet. Önce İzmir'e gideceğiz, ondan sonra yerleşeceğiz. Havuza, denize gireceğiz. Çok güzel bir gün olacak. 6 gün olacak ama bugün bu vlogda büyük ihtimalle ilk 3 gün falan koyarım diye düşünüyorum. Bu şekilde şu an yoldayız. Bu arada yolculuk aşırı keyifli geçti. Sadece beklediğimizden biraz daha uzun sürdü. Normalde 7-8 saat diye düşünmüştük. 9'a kadar çıktı. Ama full şarkı söyleyip eğlendiğimiz için zaten zamanın nasıl geçtiğini anlamadık bile. Ve bence uzun yolculuklar aşırı güzel. Özellikle arkadaşlarınlaysan ve konu konuyu açıyorsa.
Tam bir It Girl şarkısı değil mi?
Evet arkadaşlar. <laughs> Camı açmak aklımıza geldi. Pardon, perdeyi açmak. Biraz konuşalım.
Wow.
Şu an 3 saatimiz kaldı. Yedik içtik, zıbardık. Şimdi birkaç video falan çektik. O kadar. Tuvaletimizi yaptık. <laughs> Yeterli. Detay vermem lazım.
Çok iyi detay.
<laughs> Öyle. Işık bulunca ne konuşacağımı şaşırdım. Şu an saat 5 oldu ve biz hala yoldayız. Aşırı trafik var. O yüzden biraz geç kaldık maalesef. Ve Avrupa Yakası izliyoruz.
Olsun.
Öyle. Arkadaşlar sonuna geldik. <laughs> Geldiğim gibi zaten şu an kamerayı açtım size, bakın. Çok güzel karşılandık ama yakından göstereceğim size. Bakın burada fotoğrafım da var. Çok tatlı. V küvetimiz bile var. Daha ne olsun. Yani en güzel oda bizimmiş, öyle söylendi. Cidden çok güzel bu arada. Ve aha, tavan da açık. Aa. Bahsettiğim yerler burası Jessica.
İşte sana hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Elif tuvalete girmişken ben de size biraz oda turu yapacağım. Şimdi kapıdan girdiğimiz gibi burada dolabımız var. Çok güzel. Hemen birazdan yerleşeceğiz. Sonrasında iki tane yatağımız var. Bu yatak benim. Burada aynamız var ve her yerde ayna var bu arada. Televizyon. Burada telefonumuz, prizimiz. Bir tane daha ayna. Ve mükemmel bir küvetimiz var. Aynı zamanda gökyüzünü görüyor. Çıkabiliriz.
Anahtar da var.
Onu da alalım. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Biraz bir şeyler atıştırırız büyük ihtimal. Çünkü cidden çok acıktım. Ve çok yorgunum hala. Ay, ne kadar güzelmiş bu yer böyle. <laughs> Şimdi yukarı geldik. Ecem yok arkadaşlar. <laughs> Başka yerdelermiş. Direkt buradan geçeceğiz o yüzden. Şimdi Aleyna'yı bekliyoruz. Etraf biraz göstereyim size yine. Burada Elif'imiz var. Güzeller güzeli. Burada kaldığımız yer. Şuradaki ayna aşırı tatlı. Fotoğraf çekelim burada. Burası çok güzelmiş. Ama sanki böyle birinin evini işgal etmişiz gibi duruyor yani. Şimdi 10 dakikada kombin değişmedi. <laughs> Herkes baktık süsleniyor, biz de süslenelim dedik. Akşam oradan giderek geçecekmişiz herhalde. Bu şekilde şu anda yürüyoruz. Evet, yemeklerimiz geldi. Şimdi yiyeceğiz bunu ve birazdan bir işe gideceğiz. Çok terledim, çok acıktım.
Benim için önemli.
Şu anda bizimkiler bizi bıraktı. Biz burada poz veriyoruz. <laughs> Gitti. Ay gitti burada. Bir şey olmaz. Arkadaşlar kaybolduk. <laughs> Elif sağ olsun. <laughs> Bizi yanlış rotaya götürdüğü için şu anda 4 takla attık bizim yerimizi bulmak için. Her neyse gidiyoruz bakalım. Geç kaldık. Havuza falan da giremeyeceğiz çünkü anca gitmiş olacağız yani. Neyse. Sağ salim gidelim de.
Nereye gidiyorsun?
Evet şimdi oturduk. Oturuyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Birazdan taksi çağıracağız ve Çeri diye bir yere gideceğiz.
Evet, o Allah.
Ben ilk defa gireceğim.
Tamam, orada görüşürüz.
Orada da birkaç tane bir şey çekelim. Bayağı ünlü bir yermiş. Bilmiyorum.
Vlog mu?
Vlog.
İnanmadım sana.
<laughs> Kız kafam gözüküyor. Burada Aysu'da güzeller güzeli kızımız. Tarzı, kombini, terlikleri.
Ya.
<laughs> Şimdi bir kokteyl deneyeceğiz. Baristalar önerdi. Bakalım. Orman meyveli değil mi?
Seni o kadar iyi anlıyorum.
Aa güzel. Havuçlu mavuçlu bir de.
Arkadan ben götürüyorum.
<laughs> Terliklerini göster.
Ama çok evden çalışıyordun.
Çok güzelsin.
Sabah toplantıya giriyoruz falan.
Ay iç bakayım beğenecek misin?
Gidiyorum, evden sıkılıyorum. Kafeye geçiyorum, kafede çalışacağım.
<laughs> Sanki beğenmedim biraz ama neyse. Şimdi araca biniyoruz.
Bizim mi?
Çok zor bir görevdir ya. Neyse bindik.
Yeter, sabahtan beri bu arabaya.
Ama arkaya ilk defa oturduk. Evet yani.
Ben ortaya oturacağım. Araba bir anda bir fren yapacak. Tek ben uçuyorum.
Sen yana
Ayaklarım bir ağrıyor, bir ağrıyor.
Aracı kullanmış.
Sormayın.
Rupa'ya giden araç iki kere kullanılmış gece.
Ay yoruldum. Ama güzeldi. İlk başta bu arada böyle bilmediğim şarkılar çaldı.
Önce Süheyla, sonra Süheyla'yı yarı yoldan döndürüp Gizem
Hiç sevmediğim. Sonrasında böyle yabancı pop'a döndü. 2010 falan, o yüzden hoşuma gitti. Güzeldi mekan. 10 üzerinden kaç vereyim? 7'si var. Beğendim.
Normal hali.
Şu an havuza girecektik ama vazgeçtik. Yatıyoruz, cips yiyoruz ve o kadar mutluyum ki.
Ya biz de yüzünde kaldık öyle.
Gerçek eğlence.
Ay pardon.
<laughs>
Sakın ayaklarımı gösterme.
Çok güzel esiyor şu anda.
Ha işte Elvan'la konuşuyor onu.
Çok mutluyum. Birazdan güneş kremi süreceğiz. Çünkü çok yanabiliriz her an. Önlemimizi alalım.
Neydi ya?
Eğer uyumazsak da var bunları izleyeceğiz.
Niasinamid.
Bu aralar aşırı sardım ona. Şu an böyle.
Aynı şey değil. Ve serüvenimizin sonlandırdığı nokta olarak.
Eğer kafam tutuyor değerse gelin. Lütfen gelin. Ay ama ne kadar korkunç gözüküyorum. Her neyse. Evet şimdi havuzdan çıktık. Ve uyumaya hazırlanıyoruz. Çok yorulduk ve şu an saat 3. Biz 9'da kalkacağız. Sence kalkabilecek miyiz?
Kalkarız. Kalkacağız bu arada. Zorla kaldıracağım seni. Zorla kafasına yastık sokacağım yani uyanmazsa <laughs> öyle bir şart koştuk kendisiyle. Şimdi saçımı bağlayacağım ve yatıyoruz. Yarın o zaman görüşürüz. Bay bay. Günaydın. Şimdi yeni kalkmış gibi yapamayacağım. Biz kalkalı bir 15 dakika oldu. Ben güneş kremi falan sürdüm. <laughs> Yoksa göstermeyeceğim. Şimdi kahvaltı yapmaya gideceğiz. Aysma'yı uyandırırız önce. Bu şekilde böyle haber vereyim dedim. Ama güzel uyuduk ya. Yattık bayağı yani. Üşüdük. <laughs> Çok üşüdük. <laughs> 32 derece aldık klimayı.
Biraz değil, bayağı.
Bakın burada yoğurdumuz var.
Yarın bir gün benim bir sıkıntım olsa kocamın ben de aynı şeyi yaparım. O yüzden onun için hiçbir şekilde diyemiyorum ama o kocası
Resmen yoğurt. Saf. Üstünde meyveler var. Şimdi üstümüzü giydik ama şu içimdeki keşke beyaz olsaydı. Her neyse. Havuz başına gideceğiz. Fotoğraf falan çekiniriz büyük ihtimalle. Öyle. Şimdi havuz başına geldik. Fotoğraf çekiniyoruz ama aa, Breaking Gallery. <laughs> Milleti çekmeyeyim. Bir şey çektim. Niye açtım unuttum. Unuttum arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Açarım yine birazdan. Hayat budur ya. Çok güzel. Neler şişirdim. Şimdi bunları havuza koyacağız. Ama bu bardakları taşıyabilirim, tam emin değilim. Ama çok güzel duracakları kesin havuzda. Koyacağım şimdi. Ay çok tatlılar. Ay tipe bak. <laughs> Çok komik duruyorlar. Şimdi bir sürü fotoğraf çekindik. Onların gelmesini bekliyoruz. Bir selam deyin.
Çok güzel bir kokteyl workshop yapacağız. Hava biraz sıcak. O yüzden hızlıca başlayacağız ki hızlıca serinleyelim. Sana
Ölçek 2,5 veya 3 cl dediğimde küçük tarafla 1 veya 1,5 ölçek doldurmamız gerekiyor. Bar kaşığımız var. Bunu iki işlemli olarak salatamızı bunun diğer tarafıyla shaker'da birazdan ezeceğiz. Buzla beraber diğer içerikler gelmesin.
Ay hangisini yapsam acaba? Neyse elimle koydum valla. Elimle koydum. Yapacak bir şey. 3 tane mi?
Yani bu aklınızda bulunsun. Salatalık, nane ne koyabilirsiniz.
Bir şuna bakın, bir şuna bakın.
Buyurun. Çekin.
<laughs> Aynısı, aynısı. Aa, eksiği bulduk işte ya. Tamam. Evet arkadaşlar, aynısını yaptım.
Bu şey köpüklü kahve ve
Size'da görselde bu.
Gayet iyi bir yaptığımı düşünüyorum. Yeterli. İlk defa yaptım. Oldu yani, içilir.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ekip olarak da iyi hazırlandık bence.
Evet, şimdi hazırlandım, videosunu çektim. İsterseniz Instagram'dan veya TikTok'tan da izleyebilirsiniz. Ve böyle gözüküyorum. Kendi halimde takılırım büyük ihtimalle. Sonra kızların yanına giderim. Planımız bu şekilde. Bir sürü video çektim. Bu kız hala ortalıkta yok. Yine ben bekliyorum. Tamam, şaka yaptım. Hep ben beklemiyorum ama genel olarak Bu tatilde ben bekledim yani 2 gün boyunca. Evet, arabada bizi bekliyorlar ve astralistlerimiz her zaman en son gelmeleri gerektiği için.
Boyu uzun olsun, bir de ünlü olsun. Evet.
Arkadaşlar,
Oraya alın içecekleri falan.
ana yemeğe ulaşamıyoruz. Meze getirip duruyorlar ve açız. Bayılacağım şimdi. Sadece ot yedim yani sabahtan beri, bir de yoğurt yedim. Ve karnımı doyurdum. Yani nasıl ana yemeğe yer kalacak ben de bilmiyorum. Aynı durumda olan Elif ve Ayşe de burada. Açız.
Kız kıza gezelim bu gece. Kız kıza gezelim bu gece. Of sıkıldım, çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp kaldım. Oku oku, kitap kalmadı. Biraz gezmek lazım.
Şimdi oturduğumuz yerden çıktık. Alaçatı merkeze geldik dondurma yemek için. Biraz daha böyle oturursak da sakin bir yere oturmak istiyoruz. Çünkü cidden çok fazla başımız ağrıdı böyle sürekli çıktı yerden <laughs> yani. Ki en mantıklısı bu arada böyle dolaşmamız. Ve şu an burası çok güzel. Yani yollar falan aşırı tatlı. Öyle şu an yürüyoruz.
Hayır demedim.
Evet, bilmediğimiz yerlere gidiyoruz. Bu son videomuz da olabilir.
Evet, dondurmamızı aldık. Ben kadrajına bile
Ne saçmalama, koşarım senin için ya. Oh be. <laughs> Çok güzel yerden geçiyoruz şu an. Çok güzel gitar çalıyorlar. Ay gitar diyorum.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız?
İyiler, çok güzel.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Ondan sonra başka ne diyorduk?
Çok güzel yerden geçiyoruz şu anda. Müzikler çok güzel.
Ben aşkı
Neyin şerefine? Tamam hadi aşk olsun. <laughs> Evet, şu anda dönüyoruz. Saat 3'e geliyor. Çok yorulduk. Çok yorulduk.
Ama o zaman ben...
Günaydın. Günaydın diyememiştim. Bu şekilde açtım kamerayı. Şimdi hazırlandık. Başka bir kahvaltıya <laughs> gidiyoruz. Şimdi dün biraz yemeklerimiz geç geldiği için ben önceden bir hazırlık yapmak istedim böyle mideme. Ama biraz fazla yapmışım galiba çünkü şu an tıka basa doldum. Artık orada sadece bir şey atıştırırım yani. Şu an göbeğimi size göstermek istiyorum bu arada. <laughs> Bu ne? <laughs> Olsun, afiyet olsun. Çok güzel yedik. 2 tane kruvasan gömdüm. Belki 2,5. Çikolata mukolata her şeyden yedim yani. Orada da biraz bir şeyler yeriz artık. Sonrasında biraz da gezmeyi planlıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar çok şiştim ya. Çok karnım ağrıyor. Dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın. Şimdi telefon kimde oynadık? Bana verildi bir şeyler ama bakalım. İşte sana bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Var ya öyle. Jessica bir tane ses var ya. <laughs> Of ya. Bilmiyorum. Fotoğraf çekimi kahvaltı mekanına geldik. Şöyle Ramazan soframız kuruldu. Bu ne içeceği bu arada? Ne içeceği bu?
Almadı. Şebnem telefon almayacak herhalde, değil mi?
Ha, detoks suyuymuş, tamam.
Değil mi Şebnem?
Maydanoz, elma, limon. <laughs> Hemen yorumladım. Yani öyle şey.
Evet. Sağlıklı şeyler asla benlik değil.
Aynen. Avokado fries geldi. Bunun tadına bakacağız. Güzel mi? Avokado ben çok sevmiyorum mesela.
Sosa bandırıp da denenebilir.
Ama kızartma her şey güzel olur ki yani az çok. Okey. Sağlıklı nugget gibi.
Evet bu arada.
Tabağımız var. Hangisi? Evet, şimdi bunu deneyeceğiz. Ne olduğunu bilmiyorum.
Bu arada çok güzel. Ben çok beğendim.
Güzel mi?
Evet. Med.
Avokadoyu ben beğendim bu arada. Avokado.
Med.
Güzel bu arada. Bak benimki de güzel.
Değil mi?
Med. O da güzel.
Somonlu olan.
Avocado.
Peynir yani. Peynir güzel zaten.
Abla et var üstünde ama füme.
Güzel, bayağı güzel.
Çok beğenmiyorum genelde.
En güzeli buydu.
Her yer güzel yapmıyor. Evet. Çok hoş.
Bundan yedik. Böyle somonlu, yumurtalı, Hollandalı bir ekmeğimiz var burada. <laughs> Çok güzeldi. Bülent Ersoy geliyormuş arkadaşlar ama biz yokuz.
Aa, Şerefe Alaçatı burayı görüyorum ama. Instagram'da Demet Akalın falan.
Demet Akalın'a geliyor. Aa, o yüzden gelmiş buraya.
Wow. Evet.
Onu da gördük arkadaşlar.
Bizim sonraki mekan belli. Şerefe Alaçatı.
Aynen öyle işte. Nasıl bir tatildi şimdi?
Ben çok eğlendim. Kendi adıma konuşmam gerekirse eğer.
Mis gibiydi. Aynen. Çok verimli bir tatildi.
Kesinlikle.
Dinlendik, yedik, içtik ne varsa.
Çok eğlendik.
Şimdi şu anda vedalaştık, gidiyoruz bakalım. Herkes otobüse bindireceğiz, sonra kaçacağız. <laughs> Ben kapanış yapmayı unutmuşum. Şu anda Fethiye'ye gidiyoruz, otobüs bekliyoruz. Bu 3 günlük vlog bu kadardı. Diğer parçaları için beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öptüm. Görüşürüz.
Evet, çok güzel.
Yeter. <laughs>